Rüyada Sure 099 Zilzal görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 099 Zilzal görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 099 Zilzal görmek. Sure 099 Zilzal, rüyada Zilzal suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, rızka ve mala sahip olmaya işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.